Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu neden sürekli aynı tipteki insanları hayatımıza çekiyoruz? Bugün bir videoda yorumları cevaplarken bir tane izleyicim bana bu soruyu sormuş. Ve yorumu okurken kendime çok şaşırdım. Çünkü kanalda 200'ün üzerinde video oldu ve ben hala bu konuyla ilgili bir video çekmemişim. Buna gerçekten şaşırdım çünkü bu çok önemli bir konu aslında. Yani hayatımızda bir takım döngüler sürekli karşımıza çıkıyor. Aslında bu döngüleri biraz işledik bazı videolarda. Birazcık bundan bahsettik. Aslında bu olayın neden böyle olduğunun temelinde yatan sebebi belki de 20-30 videoda zaten ifade etmişimdir. Ama bu konu başlığı altında değil. Çünkü işin içine başka insanlar girdiği zaman hepimiz de birazcık olayın kökenini kendimizde aramaktan çok birazcık da karşı tarafa da ne yapmak istiyoruz? Suçu paylaşmak istiyoruz mu diyelim. Suç kelimesini çok sevmiyorum çünkü ortada bir suç yok. Ama sanki o hoşlanmadığımız tipteki insanın, genelde çünkü bu sorunun kökeninde yatan şey aslında neden hayatıma sürekli pozitif insanlar çekiyorum değil. Neden hayatıma sürekli bu negatif insanları çekiyorum? O negatif insanların hayatımızda olmasının kökeninin %100'ünün bizde olması bazen bize birazcık kabul etmesi zor gelebiliyor. Ve bu gibi konularda, başkalarının dahil olduğu konularda işte o %100'ün bir %10'unu, %20'sini, mümkünse %30-40'ını artık ne kadar istiyorsak karşı tarafa atmak istiyoruz. Ama arkadaşlar eğer böyle olsaydı zaten bizim kendi enerjimize, kendi hayat tecrübemizi şekillendirmemiz diye bir konsept olamazdı. Ve bu gibi konularda ufak tefek istisnalar olsaydı o zaman kimse bu konularla ilgili kitaplar yazıp, videolar çekip, eğitimler oluşturup insanlara kendi hayatlarını kendi kontrol edebileceklerini, kendi hayatlarında yaşadıkları sorunların tamamıyla iç dünyalarının yansımaları olduğunu söyleyemezdi. Çünkü istisnalar o kadar fazla olursa belirli bir kalıba oturtmak zor. Ve o zaman bizim hayatımızdaki istediğimiz gibi gitmeyen şeylerin çözümünün bir kısmı da karşı tarafta olurdu. Şimdi size şu soruyu soruyorum. Videoya devam etmeden önce burası çok önemli. Siz hayatınızdaki problem olarak gördüğünüz şeylerin çözümünün tamamıyla sizde olmasını mı tercih edersiniz? Yoksa hayatınızdaki aksaklıklar için birazcık başkalarına da suç atıp, suç kelimesi için özür diliyorum ama ne demek istediğimi biliyorsunuz. Birazcık onlara da o yüzdeden pay verip ama o payı verirken aynı zamanda çözümün de onlara doğru gitmesini mi isterdiniz? Hangisi size daha iyi geliyor? Çözümün bizde olması mı? Yoksa çözümün bir kısmının bizde, bir kısmının karşı tarafta olması mı? Kişisel gelişimin temelinde yatan prensiplerden bir tanesi de bu.
Hayatımızda karşımıza çıkan her şey mutlaka içerideki yaşadığımız şeylerin, içerideki durumumuzun bir yansıması. Dolayısıyla bu konuyu da diğer konular gibi yine o pencereden değerlendirmek durumundayız. Daha da fazla uzatmadan, videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesi bırakalım ve videomuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet. Az önce de dediğim gibi dışarıda ne yaşanıyorsa içerinin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Yani hayatımızda hep aynı tipteki insanları kendimize çekiyorsak demek ki içeride hala aynı şeyi taşıyoruz. Yani bize o insanları getiren inançları, duyguları, düşünceleri, enerjiyi taşımaya devam ediyoruz demektir. Bunun bir döngü halinde devam etmesinin birkaç tane sebebi var. Tabii ki başlıca sebebi bize o dışarıdaki şeyi getiren içimizdeki eksik kalan, yarım kalan kısmı veya negatif olarak seyreden kısmı düzeltmemiş olmamız. Bizim orayı henüz toparlamamış olmamız bu döngünün devam etmesini sağlıyor arkadaşlar. Biz orada gerekli çalışmayı yapmadığımız sürece ne olacak? Her zaman dışarıda bize bunun örnekleri karşımızda belirecek. Bunun sebebi ne peki? Çünkü bilinçaltı ona inanıyor. Bilinçaltının doğrusu o. İçeride ne varsa, oturmuş inançlar, kalıplaşmış düşünceler ne varsa bunların hepsinin kanıtını karşımıza çıkarmak üzere bilinçaltı sürekli görev başında. Hayatımızın %95'ini, bazı çalışmalara göre %98'ini bilinçaltı yönetiyor. Yani biz o bilinçaltındaki oturmuş, kalıplaşmış düşünceleri, inançları oradan kaldırmazsak, yerine yenilerini, bize fayda sağlayacak inançları koymazsak o zaman ne yapıyoruz? Biz sürekli aynı döngüyü yaşamaya devam ediyoruz. Peki bu döngünün devam etmesini sağlayan başka bir faktör yok mu? Kesinlikle var. Bu gibi insanlar hayatımıza girdiği zaman veya genel olarak hayatımızda istemediğimiz şeyler yaşadığımız zaman Önümüzde gerçekleşen fiziksel gerçekliği bir de kelimelere dökmek. Yani of, hayatımda hep bu tip insanlar var. Hep böyle insanları çekiyorum. Neden böyle oluyor? Neden daha iyisi bana bir türlü gelmiyor gibi zaten içeride o insanları çekmemizi sağlayan oturmuş o inançların daha da kuvvetlenebilmesi için, daha da yer edebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu konuda üstümüze yok arkadaşlar. O negatif inançları kuvvetlendirmek konusunda en iyi ırk eminim ki biziz. Biz bunu dile getirdikçe, biz bunu telaffuz ettikçe zaten o iyice sağlamlaşıyor ve daha da çok kanıtı bizim karşımıza çıkıyor. Şurası çok önemli bir nokta. Yaşadığınız fiziksel gerçekliği, önünüzdeki fiziksel gerçekliği mi konuşmak istersiniz? Yoksa yaşamak istediğiniz gerçekliği mi konuşmak istersiniz? Burası çok ciddi bir ayrım ve birçoğumuzun çok zorlandığı bir nokta. Çünkü birçoğumuz haliyle hayatı fiziksel boyuttaki oluşumuyla algıladığımız için ne yapıyoruz? Önümüzdeki gerçekleşen şeyleri dile getiriyoruz. Şu oldu, bu oldu, hep böyle oluyor, hep zaten bu şekilde oluyor diye dile getiriyoruz. Yani gözlemliyoruz ve bu gözlemimizi düşünce boyutunda tutmuyoruz. Aynı zamanda dile getirerek 10 katı da kuvvetlendirmiş oluyoruz. Şimdi yaşamak istediğimiz gerçekliği konuşmak ne demek? Mesela henüz fiziksel boyutta gerçekleşmemiş olan ama bizim aklımızın bir köşesinde olan hayalini kurduğumuz gerçeklik neyse biz onu şu anda varmış gibi konuşursak ya da en azından bu bizim için çok uzak bir ihtimal gibi geliyorsa en azından şu an yaşadığımız ve bizi mutlu etmeyen bu fiziksel gerçekliği konuşmayı bir kenara bırakırsak o zaman o fiziksel gerçekliğin enerjisini birazcık kısmış oluyoruz. Enerjisini kısmak demek gerçekliğinde birazcık zayıflatmak demek. Yani tekrar tekrar söyleyip kuvvetlendirmeye gerek yok. Ama biz istediğimiz şeyleri konuşursak, mesela her ne kadar hayatınıza istemediğiniz insanları çekiyor olsanız bile, kendinize deseniz ki ben çok sevgi dolu bir insanım, benim her yerim pozitif, içimden resmen pozitif duygular dışarıya fışkırıyor ve bu sayede de ben hep hayatımda bana fayda sağlayacak insanları kendime çekiyorum. Aslında bunu sürekli yapmıyor muyuz? Sürekli olumlama cümleleri kullanmıyor muyuz? Peki olumlamalarla ilgili önemli olan nokta neydi? Olumlamayı yaptıktan sonra onu onaylayacağız. Onayladıktan sonra da olma noktasına geleceğiz. Yani 3 tane O var. Olumlamayı yapacağız. Olumlamanın onaylaması, yani kanıtını bulacağız ve olma durumuna geleceğiz. Yani ben bu onaylamayı yaptıktan sonra Mutlaka hayatımızda sevdiğimiz, arkadaşlığından hoşnut olduğumuz insanlar vardır. Bu onaylamayı yaptıktan sonra ben odak noktamı o kişiye çevirsem ve o onaylamanın bir kanıtı olarak, özür dilerim, o olumlamanın bir kanıtı olarak, yani bir onaylaması olarak o kişiye odaklanırsam olumlamayı onaylamış olacak mıyım? Kesinlikle. Çünkü ben sevgi doluyum, pozitifim ve hayatıma iyi insanları çekiyorum. Tamam, sevgi dolu, pozitif duyguyu yaşadım. Şimdi o insana odak noktamı çevirdim. Şimdi artık onayladım. Şimdi olma durumu var. Olma durumu ne demek? Onaylamayla varmak istediğim ruhsal durumu şu anda yakalamak. Eğer bunu yaptığım olumlamayı onayladıktan sonra yapabilirsem, o zaman bir sonraki olumlamayı yaptığım zaman bu sefer ruh halim, yani etrafa yaydığım enerji bir başka deyişle bir önceki olumlama yaptığım duruma göre çok daha iyi olacak. Bu şekilde ikinci kez olumlamayı yaptığımda şimdi olumlamanın direncini birazcık zayıflatmış olacağım. Ve her seferinde bu döngüyü tamamlayarak devam edersem her olumlama yapmaya geldiğimde zihnin direnci birazcık daha kırılmış olacak ve ben de bu şekilde bilinçaltıma bu olumlamayı daha kolay kaydedebileceğim, daha kolay oraya kayıt edebileceğim, oraya kazıyabileceğim, oraya oturtabileceğim. Eğer bunu yapabilirsem o zaman ne olmuş olacak? Benim içeride bugüne kadar bana o istemediğim, arkadaşlıklarından çok hoşnut olmadığım insanları çekmemi sağlayan içerideki o inançları yavaş yavaş toparlamaya başlayacağım. Yavaş yavaş bana fayda sağlayacak yönde değiştirmeye başlayacağım. Ve bu da neye sebep olacak arkadaşlar? İlk başta benim frekansımın yükselmesine sebep olacak. Benim frekansım yükseldikçe daha önceden o hoşlanmadığım insanların frekansı ile benim frekansım arasında bir mesafe açılacağı için er ya da geç bu mesafe açılmaya devam ederse o kişilerle yollar ayrılacak. Çünkü biz ne dersek diyelim, fiziksel gerçeklikte neyi gözlemlersek gözlemleyelim, buluşmaların sebebi frekansların, enerjilerin uyuşması, ayrılmaların sebebi de frekansların ve enerjilerin artık uyuşmuyor olması. Dolayısıyla eğer hayatınızda hoşlanmadığınız tipteki insanları çekiyorsanız, bundan rahatsız oluyorsanız ve bunu değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey o size o insanları getiren inançları düzeltme yoluna giderek frekansınızı yükseltmek ve frekansınızı olabildiğince yüksek tuttukça Kendiliğinden bu birlikteliklerin son bulduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu yine birebir kendi hayat deneyimimde yaşadığım için çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Eğer yaşamamış olsaydım, deneyimlememiş olsaydım zaten burada paylaşmazdım. Ama emin olun ki bizler hep dikkatimizi fiziksel gerçekliğe veriyoruz. Ama aslında olay önce enerji boyutunda gerçekleşiyor. Ondan sonra fiziksel boyutta maddesel oluyor. Bu ne demek? Etrafımızda gördüğümüz her şeyin bir gün birisinin kafasında bir düşünce olduğu fikri size mantıklı geliyor mu? Mutlaka ve mutlaka şu anda insan yapımı ne görüyorsak bir gün birisinin kafasında ya da bazı insanların kafasında birer fikirdi. Fikir, düşünce ne demek? Enerji demek. Yani o düşünce orada belirdiği anda o bir enerji olarak etrafa yayılıyor. Yani aslında enerji boyutunda o fikir yaratılmış oluyor. Şimdi bundan sonra ne olması lazım? O enerjinin maddeye dönüşebilmesi için ne olması lazım? Burada maddenin tanımına bakarsak madde enerjinin yoğunlaşmış hali. Enerji belirli bir yoğunluğa geldikten sonra artık maddesel bir boyut kazanıyor. Yani üç boyutlu fiziksel gerçekliğimizde var olmaya başlıyor. Yani ne demek bu? Çekim yasasında hep neyden bahsediyoruz? İmgelemek, odaklanmak. Odaklandıkça o istediğimiz şeyin enerjisini büyütüyoruz, enerjisini yoğunlaştırıyoruz ve belirli bir enerjiye getirdikten sonra da artık o maddesel olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki serbest bırakmayı unutmayarak onu asla bir kenara atmayalım. Her zaman serbest bırakmak size hayal bile edemeyeceğiniz olasılıkların açılması konusunda en büyük yardımcınız olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer bizler önce düşünce boyutunda, enerji boyutunda yaşamak istediğimiz gerçekliği kafamızda tasarlayıp o gerçekliği dile getirerek o gerçekliğin enerjisini büyütürsek, maddesel boyutta da bunun karşılığını mutlaka göreceğiz. Yani bu döngüleri kırmak istiyorsak arkadaşlar, öncelikle yaşadığımız bu döngüyü artık lütfen dile getirmeyi bırakalım. Dertleşmeyi çok seviyoruz mesela ama arkadaşlarımıza dertleşirken aslında her seferinde yaşadığımız o olumsuz şeyleri tekrar tekrar anlatarak bize o olumsuz duyguları yaşatan olayların enerjisini daha da sağlamlaştırmıyor muyuz? Ben demiyorum ki bir probleminiz olduğunda hiç kimseyle konuşmayın, hiç kimseye anlatmayın. Eğer paylaşmak size iyi geliyorsa tamam. Ama bunu sürekli yaparsanız, sürekli yaptıkça sürekli kendi enerjinizi aşağıya çekeceksiniz ve O hoşlanmadığınız gerçekliğin enerjisini yukarıya çıkartmış olacaksınız. Bizim yapmak istediğimiz şey tam tersi. Kendi enerjimizi yukarıya çıkartıp hoşlanmadığımız gerçekliğin enerjisini aşağıya indirmek. Bu kadar basit. Bunu yaptığımız sürece sadece hayatımıza istediğimiz insanları değil, aynı zamanda istediğimiz olayları da, istediğimiz şeyleri de çekebiliriz ve daha keyifli bir hayat deneyiminin yolunu açabiliriz arkadaşlar. O yüzden lütfen unutmayalım. Dışarıda ne oluyorsa içerinin bir yansıması olarak oluyor. Aynı tipte insanları çekiyorsak o zaman bu döngüyü kırmak için bu her zaman bizim için bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor. Siz o fırsat çıktığında bunu bir fırsat olarak değil, bunu içsel bir rehber olarak değil de üzülünmesi gereken veya ben ne kadar şanssızım, neden hep böyle oluyor denmesi gereken bir olay olarak değerlendirirseniz o zaman o döngü iyice sağlamlaşarak devam edecek. Ama her istemediğiniz bir şey karşınıza çıktığı zaman onun içeride neyle bağlantılı olduğunu düşünüp demek ki bu konu üzerinde birazcık daha çalışmam lazım derseniz, bu şekilde daha yapıcı ve çözüme giden bir yolu seçerseniz o zaman her zaman kazanan siz olursunuz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım bugünden itibaren siz de bu döngüleri kırarsınız ve hayatınıza daha çok istediğiniz insanları çekmenin yolunu da açmış olursunuz. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.